Efendim bir dersi izleyen kardeşimiz bir sual ediyor. Amentü Şerhi adlı kitapta Hazreti Peygamber'in Mekke fethinde siyah sarık giydiği hakkındaki hadis-i şerifleri mevzu diyorlar. Aslı var mıdır?
Efendim buna cevap verebilir miyim?
Tabii.
Bu hususta mevzu değil efendim. Sünen-i Ebu Davud bildiğiniz gibi ahkam hadisleri olmasına rağmen Sünen-i Ebu Davud'da Resulullah'ın Mekke'ye fethine gittiği zaman sarığı siyah ve saçları örüklüydü diye Sünen-i Ebu Davud'da geçer.
Dört örüklü, dört örüklü olarak yazar.
İkincisi Serahsi'nin İslam hukukunda da bu var efendim.
Evet. Evet. Cevap oldu mu?
Geçenlerde bir sohbetinizde efendim buyurdunuz ki sarık gibi, yazı gibi, sarık gibi, yazı gibi şeaire müteallik sünnetler ve sevapları Türkiye için geçerli.
Yüksek konuş herkes.
Arabistan gibi, yani Mekke, Kabe'nin etrafında olan insanlar gibi değil. Bunu nasıl anlayacağız efendim? O zaman
Geçerli değil. Her yerde geçerli. Sevap derecesi var. Yani şeaire müteallik sünnetler her yerde kıymetlidir. O geçerlilik değil, sevap derecesi var. Yani Türkiye'de o ameli işlediğinden dolayı alacağın sevap başka, Arabistan'da işlediğin zaman alacağın sevap başkadır. Sevap itibariyledir. Yoksa sünnet sünnettir. Şeaire müteallik olan sünnet yine yüksektir, faziletlidir. Şahsi farzlardan üstündür. Her yerde böyledir. Yani taam aç olana verilir diyor ya. Yani bir yerde herhangi bir ihtiyaç varsa o ihtiyaca cevap verilir. Şimdi tok adamı memnun etmek zordur derler. Şimdi Türkiye'de Türkiye'nin dışındaki bir adam bizim Anadolu'da Müslümanların sarık için ne mücadele verdiğini bilmez ki bizim sarık sararken ne hissettiğimizi anlayabilsin. Mücadelesini vermemiş yani. Yani bir hanımın Türkiye'de çarşafıyla, perçesiyle caddeye çıkıp gitmesinin kıymetini Türkiye'de olmayan hiçbir hanım anlamaz. Bu peçenin, bu çarşafın kaç defa jandarma tarafından yırtılıp atıldığını, bunun için bir kadının idama gittiğini, kadınların idam edildiğini, efendim bunun için tesettür ayeti için Bediüzzaman'ın 21 ay hapiste yattığını, bunu bilmez ki. Bilmediği için Yaşamadığı için sevabı da ona göredir yani. Yoksa her yerde çarşaf sevaptır. Sünnet seniye sevaptır. Her yerde sevaptır. Yalnız burada aynı zamanda bir cihat manası var. Bir küfre karşı bir ayaklanma manası var. Bir kıyam manası var. Sarığın Türkiye'de sarılması bütün cihanı küfre karşı bir isyan hareketidir. Bir isyan demeyelim, kıyam hareketidir. İsyan zayıfın kuvvetliye karşı yaptığı şeydir. Bizim öyle değil. Biz bir kişi de olsa kuvvetliyiz. Kıyam hareketidir yani. Kıyam ederiz biz. Sarığı saran adam Türkiye'de kıyam ediyor. Bütün küfür alemine karşı. Çünkü Türkiye'de sarığı çıkarttırmak için, sarığı yasak etmek için bütün cihan ittifak etti. İşte bugün bu yola girmek ihtimali olan bir idareye karşı, yani ihtimal, henüz ortada bir şey yok. Ortada bir şey yok yani, demokratik, laik bir sistemde yaşıyoruz. Ama bir hareketlilik var ki belli ki sonu oraya varacak. Bu bile bütün dünyanın ödünü koparıyor. Demek ki püf nokta bura. Demek ki püf nokta bura. Onun için Türkiye'de bir adamın sarık sarmasıyla Suriye'de, Irak'ta, Suudi Arabistan'da, Libya'da bilmem nerede sarması arasında sevap yönünden fark vardır tabii. Evet.